Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz. Ormanın ortasında bir çöp yığını. Çöp yığının içinde her şey var. Yani çok kötü bir koku yayılıyor buraya. Buraya hangi akla hizmet buraya çöp dökülmüş anlaşılmış gibi değil. Görüyorsunuz çam ağaçları ve çöp yığınları. Her türlü çöp var. Plastiğinden tutun da ve çok kötü bir koku yayılıyor. Yani burnumuzun direği sızlıyor diye bir tabir vardır ya. Yani şu anda burnumuzun direği gerçekten sızlıyor. Çok kötü bir koku var. Tam ormanın göbeğine bunu dökmüşler. Bulunduğumuz yer Zorkun Yaylası, Mitisin Yaylası civarındayız şu anda. Biraz iç taraflara doğru yürüdük ve yürüyüş yapalım demiştik. İşte böyle bir manzarayla karşılaştık. Gördüğünüz gibi. Yani buraya niye dökülmüş, kimler dökmüş? Çünkü bayağı bir yoğun bir çöp var burada ve ormanın ortasına dökülmüş yani. Böyle bir şey yok. Görüyorsunuz, çöp yığınını görüyorsunuz. Çam ağaçlarının arasında ve çöp yığını. Yani burada yok yok desem yeridir. Her şey var. Gerçekten her şey var burada. Yani bunlar bize yakışmıyor. Bunlar bize yakışmayan görüntüler.